Covid on dokuz salgını sonrasında çocuklarda hem fizyolojik hem de psikolojik açıdan çok etkilendiler. Özellikle bütün gün evde oturmaları, akranlarıyla zaman geçirememeleri ve yine online eğitim nedeniyle tüm gün tablet ve televizyon izlemeleri çocukları ister istemez kilo almasına sebep oldu. Normalde de obez hastaların yüzde altmışını Türkiye'de çocuklar oluşturuyor. sıfır on sekiz yaş grubu oluşturuyor. Her yıl yüzde sekiz oranında obezite artışı görülmekte ki iki bin yirmi bir verileri henüz açıklanmadı. Çok büyük bir ihtimal bunda da artış olacak. Çünkü gelen hastaların büyük bir kısmı obezite şikayetiyle, kilo alımı şikayetiyle başvuruyorlar. E, hastaların e, genellikle yani hani obez hastalarda biz e, ileriki dönemlerde kalp damar hastalıkları, e, işte uyku apneleri, karaciğer yağlanması, e, şeker hastalığı gibi e, beraberinde getirdiği hastalıklarla uğraşmaktayız. E, bunu önlemek amaçlı e, özellikle egzersiz e, öneriyoruz çocuklar için. E, ailelere de yine aynı şekilde sabah birlikte egzersiz yapmalarını öneriyoruz. Mümkünse dışarıya çıkartmalarını, hani çok fazla insanın olmadığı ortamlarda hem güneş ışığından faydalanmasını hem de hareket etmesini öneriyoruz. Bağışıklığı arttırmak amaçlı özellikle korona döneminde çocukların haftada iki defa omega üç açısından yüksek değerli balık tüketmelerini istiyoruz. Eğer balık bulamazlarsa ya da balık tüketmeyle ilgili sıkıntı varsa ceviz, avokado e, gibi hani omega üç açısından yüksek e, besinleri, gıdaları tüketmesini istiyoruz. E, yine haftada üç defa et tüketimi, e, mevsimsel işte e, sebze ve meyvelerin tüketimi e, önemli bağışıklığı güçlendirmek açısından. D vitamini önemli. E, çünkü dışarıya da çıkamadığı için çocuklar güneşten çok fazla <clears throat> etkilenemiyorlar, çok fazla yararlanamıyorlar. Haliyle D vitamini takviyesini yaptırmak, D vitamini takviyesi almalarını istiyoruz. Uyku sırasında melatonin hormonu salgılanıyor. Melatonin hormonu da e, bağışıklığın güçlenmesi, hücre yenilenmesi açısından çok değerli. E, düzenli uyku, e, özellikle saat on ile gece iki arasında derin uykuya geçmiş olmalarını bekliyoruz çocukların da. E, tüm bunların yanı sıra e, beslenme ve uykunun yanı sıra egzersiz dediğim gibi çok önemli ve e, ailelerin de e, düzenli beslenmesini e, sadece çocuklara e, söyleyerek değil kendilerinin de uygulayarak yapmasını bekliyoruz.